Selam arkadaşlar, bu videomuzda TikTok'ta sıfır takipçisi olan hesaplar bile TikTok'tan nasıl para kazanabilir, taktikler ve yöntemlerle birlikte bunu anlatacağım. Umarım birilerine faydamız olur. Videoya geçmeden önce bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup bu videoya da like atabilirsiniz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi TikTok'ta canlı yayın açıp gelen hediyelere göre para kazanılıyor. Canlı yayın açabilmeniz için de en az bin takipçiye ulaşmış olmanız gerekiyor.
Hani sıfır takipçi yetiyordu?
Hiç sorun değil. Kanalımdaki şu videoyu bulup izliyorsunuz. O videoda gösterdiğim yöntemi uygulamaya başladığınız anda takipçi kazanmaya başlıyorsunuz. Ve böylece kısa sürede bin takipçiyi geçmiş olacaksınız. Canlı yayın açabileceksiniz. Siz yayın açtığınızda sizin takipçilerinizden ortalama on on beş kişi yayınlarınıza gelir ve bu gelen izleyicilerden kazanç elde etmeyi düşünmeyin. TikTok canlı yayınınıza asıl izleyiciyi keşfetten çekersiniz. Yani amacımız yayınımızın keşfette daha çok kişinin karşısına çıkarmak. Peki canlı yayın algoritması nasıl çalışıyor? Arkadaşlar, canlı yayın algoritmasını daha iyi anlayabilmeniz için rakamlarla örnekleyeceğim. TikTok ilk başta yayınınızı on kişinin karşısına çıkarıyor. TikTok bakıyor bu on kişiden kaç tanesi yayını izlemeye devam ediyor. iki kişi izlemeye devam ediyorsa diğer sekiz kişi yayından çıktıysa TikTok anlıyor ki sizin yayınınızın performansı düşük ve keşfette daha az kişinin önüne çıkarır. Ama diğer taraftan bakacak olursak yayını sekiz kişi izlemeye devam ediyor. iki kişi yayından çıktıysa TikTok bu sefer yayını yüz kişinin karşısına çıkarır. Sonra o yüz kişiden yayın izlemeye devam edenlere göre daha çok kişinin karşısına çıkarmaya devam eder. E bunlar geldi, yayın izledi ama hediye atmadı. Ne olacak? TikTok yayınlardan gelen hediyelerden kendi payına düşeni alır. Kalanını size verir. Ve bu yüzden çok hediye gelen yayınları her zaman daha önde tutar. İsterse yayınınız çok kaliteli ve çok izlenen bir yayın olsun. Yani nerede hediye akışı varsa TikTok o tarafa bakar. Daha önce iki ayrı hesap üzerinde denedim arkadaşlar. Biri bin takipçili, diğeri elli bin takipçili iki hesap. bin takipçili hesabımda seyir zevki yüksek bir yayın açmıştım. Yayına iki bin kişi gelmişti. Yani bu mümkün bir şey. Yayın dikkat çekici olduktan sonra çok fazla izlenebilirsiniz. iki bin kişinin geldiği o yayında benim kazancım ortalama yüz T L'ydi. Ama gelelim elli bin takipçili hesabıma. elli bin takipçili hesabımda açtığım yayına on kişi gelmişti. Ortalama o yayında kazancım beş yüz T L olmuştu. İsterse yayınınızı seksen milyon izlesin. O yayında izleyiciyi hediye atmayı yönlendirmiyorsanız bir anlamı yok. Şimdi de gelelim insanlar ne tür yayınlarda daha çok hediye atıyor. TikTok'ta şu bir gerçek ki hediye atanlar yayıncıyı sevdikleri için değil, kendilerini ön plana atabilmek için yayında hediye atarlar. Yani hediye atanların diğerlerinden bir ayrıcalığı olmalı. Bir örnek vereceğim. Adam yayında P U B G oynuyor, beş yüz kişi izliyor. Ama yok denecek kadar az hediye atan var. İşte tam bu noktada sizin kıvrak zekanız devreye giriyor. Ve diyorsunuz ki hediye atanlarla maça gireceğim. Bir anda hediyeler yağmaya başlıyor. Diyeceğim o ki hayal gücünüzün sınırı yok. Aklınızı kullandıktan sonra milyarder bile olursunuz. Peki her şey para mı?
Burada asa gelir eşek gibi anırırsın baba.
Ya Reynmen söylesene. Reynmen, Reynmen.
Yat gelsin anasını satayım.